Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Son günlerde sizlerden gelen bir soru var. Odaklanmış takım antrenmanı neden olmuyor şeklinde. Ee, bildiğiniz gibi özel sponsorluk ödüllerinde böyle bir görev var. Odaklanmış takım. Şimdi arkadaşlar bunun yapılamamasının iki üç sebebi var. Öncelikle hemen şöyle bir antrenmana geleyim. Buradan yapıyoruz çünkü. Oyuncuları seç dediğimizde, hepsini seç dediğimizde arkadaşlar bazen hepsi seçilemiyor. Neden? Hemen şöyle göstereyim. Şimdi oyuncu eğer sakatsa otomatikman bu antrenmana girmez. Birincisi bu. Oyuncu sakatlığı varsa hemen ilgili oyuncunun e, sakatlığını şuradan düzeltmeniz gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi, oyuncuyu siz satışa vermişseniz, yani oyuncuyu satmak istiyorsanız şimdi sat demişsinizdir. Veya veya arkadaşlar belki de büyük olasılıkla arkadaşlar buradan da takılıyor olabilir. Üçüncü bir olasılık arkadaşlar, oyuncuya bakımına hiç teklif verilmemiş ama ligin son haftasında bildiğiniz gibi oyunculara teklifler veriliyor. Ve oyuncuya herhangi bir şekilde teklif verilmişse o da aynı şekilde burada gördüğünüz şu şekilde e, otomatikman antrenmana girmez. Oyuncunun eğer bir teklifi varsa hemen üzerine tıklayacaksınız. İlgili teklifi burada gözükecek, orada teklif olduğu. Ya kabul edeceksiniz ya da reddedeceksiniz. Reddettiğiniz zaman, teklifi reddettiğinizde otomatikman oyuncuyu tekrar antrenmana alabileceksiniz ve ondan sonra da alıştırmalara geçeceğiz. Alıştırmalarda arkadaşlar en kolayı bu. Ee, en kolay olan, çok kolay, ya ısınma antrenmanını bütün kutulara yerleştireceksiniz veya, ki bu en basit olduğu için, veya arkadaşlar beceri alıştırması. İkisi de çok kolay nitelikte antrenman olduğu için kondisyon en fazla yüzde dört buçuk gidecektir. Ve bu şekilde e, ilgili görevde kaç kere odaklanmış takım antrenmanı yapılması gerekiyorsa sekiz ise sekiz antrenman yap diyeceksiniz, başla diyeceksiniz ve sekiz kez antrenmanı yapacaksınız ve görevde tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar, bu kısa video bu kadar. Kendinize iyi bakın, meccanen de kalın. Ee, büyük olasılıkla yarın sezon sonu kapanış videosu atacağım. Sezon sonu hazırlık, bir sonraki sezona e, hazırlık videosu geliyor. Onu hazırlıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Meccanen de kalın.